Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar hocam.
Bugünkü konumuz verim. Verim günlük hayatımızda iş yaparken harcadığımız enerjinin tamamı işe dönüşmez. Bakın, iş yaparken enerji sarf ettiğimiz enerjinin ya da harcadığımız enerjinin tamamı işe dönüşmez. Harcadığımız enerjinin bir bölümü sürtünmeden dolayı ısıya dönüşürken bir kısmı farklı tür enerjilere dönüşür. Buna örnek verecek olursak bir cisme H kadar bir cismi H kadar yukarıya çıkartmak için yüz jüllük enerji gerekirken biz yüz elli jüllük bir enerji harcıyorsak o zaman iş verimliliğimiz düşük demektir. Bakın, bir cismi H kadar yukarıya çıkartmak için yüz jüllük enerji harcanması gerekiyor. Fakat biz bu işi yapmak için yüz elli jüllük bir enerji harcıyorsak o zaman iş verimliliğimiz düşük demektir. Bu durumda verim ne anlama geliyor arkadaşlar? Verim demek sistemden alınan enerji bölü sisteme verilen enerjidir. Bakın, sistemden alınan enerji bölü sisteme verilen enerjidir. Ya da üretilen iş bölü tüketilen iş demektir. Şimdi C X bir örneğimiz var arkadaşlar. Basit bir örnek. Diyoruz ki yüz jüllük enerji harcayarak kırk jüllük bir iş yapılıyormuş bakın. Demek ki bizim harcadığımız enerji her zaman paydaya yazılıyor bakın. Harcanan enerji, bunun karşılığında yapılan iş. Demek ki yüz jüllük bir enerji harcadığımızda kırk jüllük bir iş yapılıyorsa o zaman bizim verimimiz düşük demektir. Ve yüzde kırklık bir verime sahip demektir arkadaşlar. Yine ikinci bir C X örneğimiz. Bir iş makinesi seksen jüllük iş yapmak için, bakın seksen jüllük bir iş yapmak için iki yüz jüllük bir enerji tüketiyormuş. Buna göre diyor iş makinesinin verimi yüzde kaçtır? Peki biz iş makinesinden ne kadar bir enerji alıyoruz arkadaşlar? seksen jüllük bir iş yapıyormuşuz. Peki bunun karşılığında iş makinesinin harcadığı enerji iki yüzmüş bakın. Bu durumda seksen bölü iki yüz çarpı yüzden yüzde kırklık bir verimliliğe sahip bir makinamız var demektir arkadaşlar. Yine C X örneğimizde diyor ki burada dört kilogramlık cisim, bakın sabit hızla yükselmesi için, daha önceden bahsetmiştik arkadaşlar, bizim burada hız sabit. Hız sabit ise cisme etki eden net kuvvet neydi arkadaşlar?
Sıfırdı hocam.
Sıfırdı. Evet, dört kilogramlık cisim sabit hıza yükselebilmesi için cismin ağırlığına eşit ve zıt yönde bir kuvvet uygulanarak on metre yukarıya beş yüz jüllük bir enerjiyle çıkartılıyor. Buna göre verimi nedir diye sormuş bakın arkadaşlar.
Şimdi diyoruz ki bizim burada çıkrığa sarılı olan dört kilogram kütleli bir cisim var. Peki bu cismi aşağıya doğru çeken bir ağırlık var mıydı? Ağırlık ne demekti arkadaşlar? Kütle ile yer çekim ivmesi olan G'nin çarpımı idi. Peki dört ile çekim ivmesinin büyüklüğü neydi arkadaşlar?
ondu hocam.
ondu. O zaman dört ile onun çarpımı demek ki ağırlığa dönüşür. Bu da kaç Newton'dur? Bakın kırk Newton'dur. Peki sabit hızla gitmesi demek cisme etki eden net kuvvetin sıfır olması demekti. Peki bu cismi aşağıya doğru çeken kuvvet neymiş? kırk.
kırk.
Peki kuvvetin sıfır olabilmesi için net kuvvetin yukarıya doğru çeken kuvvetin de kaç olması lazım arkadaşlar? kırk olması lazım.
kırk olması lazım hocam.
Peki o zaman diyoruz ki biz kuvvetimizi bulduk bakın arkadaşlar. Demek ki yapılan iş ne demekti? Cisme uygulanan net kuvvet ile net kuvvet doğrultusunda cismin aldığı yolun çarpımı idi. Peki buradaki bizim cisme uyguladığımız kuvvet kaç Newton arkadaşlar? kırk.
kırk Newton.
Peki bu cisim kaç metre yukarıya çıkarılmak isteniyor bakın?
on metre.
on metre. O zaman kırkı onla çarptığımız zaman demek ki bu cismi on metre yukarıya çıkartabilmemiz için yapmamız gereken iş miktarı neymiş arkadaşlar?
dört yüz jül.
dört yüz yılmış. Peki şimdi geliyoruz. Bu dört yüz yıllık bir iş yapmamız gerekirken biz ne kadarlık enerji harcıyormuşuz bakın?
beş yüz jüllük.
beş yüzlük harcıyormuşuz. O zaman dört yüzü beş yüze böleceğiz. yüzle çarptığımız zaman makinenin verimini bulmuş olacağız. Demek ki bu makinenin verimi yüzde kaçmış arkadaşlar?
Yüzde seksen.
yüzde seksenlik bir verime sahipmiş. Şimdi yine bir C X örneğimiz var arkadaşlar. Burada diyoruz ki verimi yüzde kırk olan bir iş makinesi varmış bakın. Verimi yüzde kırk olan bir iş makinesinin iki yüz jüllük bir iş yapması için kaç jüllük enerji harcaması gerekir diyor bakın. Demek ki verimin yüzde kırk olması demek kırk bölü yüz ya da yüzde kırklık bir verime sahibiz. Peki verim ne demekti arkadaşlar? Yapılan iş bölü verilen işti.
Yapılan iş bölü verilen iş.
Peki yüzde kırklık bir verime sahibiz. İş makinesi iki yüz jüllük bir iş yapılması isteniyor. Makinenin yaptığı iş yukarıya yazılır idi. Harcadığı enerji de buraya yazılır idi. Paydaya yazılır idi. Peki buradan verim yüzde kırk sa demek ki burada harcadığımız enerji iki yüz çarpı yüz bölü kırktan arkadaşlar beş yüz jül çıkar. Şimdi de arkadaşlar enerji kaynakları konusuna geçiyoruz. Enerji kaynakları diyoruz. Enerjiyi iş yapabilme yeteneği olarak tanımlamıştık. Bakın daha önce enerji demek bir cismin iş yapabilme yeteneğidir. Yani doğada iş yapabilmek için mutlak suretle enerjiye ihtiyaç vardır. Demek ki doğada iş yapılabilmesi için mutlaka bir enerjiye ihtiyaç vardır. İnsanlar birçok enerji kaynağına ihtiyaç duymuş ve bu ihtiyaçlarını giderebilmek için alternatif enerji kaynaklarına başvurmuşlardır.
Birçok ülke geleceğini planlarken enerji üretimi ve tüketimini dikkate almaktadır. Şimdi iki çeşit enerji kaynağımız var bakın arkadaşlar. Birincisi yenilenebilir enerji kaynakları, ikincisi ise yenilenemeyen enerji kaynakları. Demek ki neymiş arkadaşlar? Birincisi
Yenile, yenilenebilir enerji kaynakları, yenilenemeyen enerji kaynakları.
enerji kaynakları, ikincisi ise evet yenilenemeyen enerji kaynaklarıdır. Birincisi arkadaşlar yenilenebilir enerji kaynakları ne demektir arkadaşlar? Diyoruz ki kullandıkça rezervi, kullandıkça rezervi tükenmeyen enerji kaynaklarına yenilenebilir enerji kaynağı denir. Bakın kullandıkça rezervi tükenmeyen enerji kaynaklarına yenilenebilir enerji kaynakları denir.
Yenilenebilir. Evet.
Peki bunlar ne olabilir arkadaşlar? Bakın tükenmeyen bir enerji kaynağı nedir? Tükenmeyen enerji kaynağı su enerjisidir. İkincisi biyokütle enerjisidir. Üçüncüsü rüzgar enerjisidir. Dördüncüsü jeotermal enerjidir. Beşincisi dalga ve gelgit enerjisi. Altıncısı güneş enerji ve hidrojen enerjisi diyebiliriz arkadaşlar. Demek ki doğada var olan enerji, tükenmeyen enerji kaynaklarına yenilenebilir enerji kaynağı denir. Yenilenebilir enerji kaynakları tükenmez ve çevreye zarar vermez. Demek ki yenilenebilir enerji kaynakları tükenmez ve çevreye zarar vermez. İkincisi ise arkadaşlar yenilenemeyen enerji kaynakları nelerdir? Kullandıkça, bakın cümleye dikkat edelim arkadaşlar. Kullanıldıkça rezervi tükenen enerji kaynaklarına, bakın kullanıldıkça rezervi tükenen enerji kaynaklarına yenilenemeyen enerji kaynakları denir. Örnek nedir arkadaşlar? Fosil yakıtlarıdır. Bakın bu odun, kömür, doğalgaz ya da petrol diyebiliriz bakın. Demek ki fosil yakıtlar ne diyebilirmişiz arkadaşlar? Birincisi evet
Odun, kömür, doğalgaz, petrol,
ve petrol. Bunların birçoğu çevre kirliliğine yol açar. Fosil yakıtları yanma tepkimesi geçirirler ve atmosfere karbon monoksit bakın ve karbondioksit gazları salarlar. Bu Bunlar ise bu gazlar atmosferde ısınır ve bu olaya sera etkisi denir. Demek ki arkadaşlar tekrarını yapalım. Fosil yakıtları yanma tepkimesi geçirir ve atmosfere ve gazları salar.
karbon monoksit, karbondioksit gazları,
Bunlar atmosferde ısınırlar ve bu olaya ne denirmiş?
sera etkisi denir.
Sera etkisi denirmiş arkadaşlar. Yine fosil yakıtlarının yanması sonucu azot ve kükürt gazları da ortaya çıkar bakın.
Açığa çıkan bu gazlar yükselirler ve bulutlardaki su buharı ile tepkimeye girerler. Ve bu durumda da arkadaşlar bulutlardan yeryüzüne asit yağmurları şeklinde inmeye başlarlar arkadaşlar. Bu olayın sonucu olarak buluttan düşen yağmur damlaları asit yağmurlarını oluşturur. Hızlıca bir tekrar yapalım arkadaşlar. Yine fosil yakıtlarının yanması sonucu azot ve kükürt gazları ortaya çıkar. Açığa çıkan bu gazlar yükselirler, ısınıp yükselirler. Bulutlardaki su buharı ile tepkimeye girerler. Bu olayın sonucu olarak buluttan düşen yağmur damlalarına ne denirmiş?
Asit yağmurları denir.
Denir. Evet. Şimdi arkadaşlar enerji tasarrufundan bahsedeceğiz. Ülkelerin gelişmişlik düzeylerini tüketilen enerji ile doğru orantılıdır. Bakın ülkelerin gelişmişlik düzeyleri tüketilen enerji ile doğru orantılıdır. Uygarlık sürekli geliştikçe enerjiye duyulan ihtiyaç da sürekli artmaktadır. Bakın teknoloji geliştikçe enerjiye duyulan ihtiyaç artmaktadır. Enerji tüketimi kadar önemli olan bir diğer konu da elimizdeki imkanları israf etmemektir. Enerji tasarrufu için neler yapılabilir? Günümüzden hızlıca bir örnek verelim arkadaşlar. Birincisi, buzdolapları sıcak yerlerden uzak bir noktaya konulmalıdır. İkincisi, çamaşır makinesinin sağında ve solunda boşluklar olmalıdır. Bulaşık makinesini yıkama bittikten sonra kuruması için kapağı açık bırakılmalıdır. Ütü yapmadan önce elbiselerimiz düzgünce kurutulmalı ve düzgün bir şekilde katlanmalıdır. Fırınımızda yemek pişirirken kapağını fazla açıp kapamamalıyız arkadaşlar. Çünkü enerji kaybı olmayacak, ısı kaybı olmayacak. Evlerimizde ısı yalıtımı yapılmalıdır. Apartmanların dış yüzeylerinde ısı yalıtımı yapılmalıdır. Hızlıca arkadaşlar şöyle bir tekrarını yapalım. Enerji kaynakları diyoruz. Birincisi fosil yakıtları. İkincisi,
Nükleer yakıtlar, güneş enerjisi, jeotermal enerji, rüzgar, rüzgar enerjisi, su enerjisi, biyoenerji kaynakları.
üçüncüsü, dördüncüsü jeotermal, beşincisi rüzgar ve biyoenerji kaynakları. Hızlıca okuyup geçelim arkadaşlar. Fosil yakıtları ne demektir? Elde etmek için elde etmek ve taşımak kolaydır. Hava kirliliğine neden olur ve yenilenemez bir enerji kaynağıdır. Nükleer yakıtlar ise büyük miktarda enerji elde edilir, hava kirliliğine neden olmaz ve yenilenemez bir enerji kaynağıdır. Güneş enerjisi çevre kirliliğine neden olmaz. Kullanım alanları sınırlıdır. Hava şartlarına göre ise verimliliği düşüktür arkadaşlar. Fazla verimli değildir. Güneşin olmadığı yerde enerji depolayamıyoruz ve yenilenebilir bir enerji kaynağıdır. Jeotermal enerji oluşan atık sular toprağa zarar verir. Elde edilmesi ucuzdur. Yenilenebilir bir enerji kaynağıdır. Rüzgar enerjisi çevre için görüntü kirliliği yapar.
Kurulumu ucuzdur, çevre kirliliğine neden olmaz ve yenilenebilir bir enerji kaynağıdır. Su enerjisi doğal dengeye zararı vardır. Maliyetleri yüksektir. Çevre kirliliğine neden olmaz ve yenilenebilir bir enerji kaynağıdır. Biyoenerji kaynakları ise üretim için geniş bir araziye ihtiyaç vardır. Elde edilmesi ve taşıması kolaydır ve yenilenebilir bir enerji kaynağıdır. Bugünlük konumuz burada bitmiştir arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere hocam.